Serkan biz seninle sonra İngilizce konuşuruz. Sen şey yapma.
Bir daha desek o.
Please talk with me bro.
Ya adamları gelmemiş.
Okay bro.
Daha bana hızlı hızlı diyorsunuz ya.
Adam geldi ya. Gere re re hadi. Re güzel kardeşim.
Bu altı x x x
Karşımızda H T var kardeş. Biz nasıl oynayacağız?
Başlıyor. Hadi başladım.
Let's go.
Sus ya.
Abi.
Abi ben noktayım.
Abi şu alımı alır mısın sabit? Alımı sabit alacak adam lazım.
B Z yasakmış, M iki yüz yasakmış.
Ben, ben, ben.
Abi ben rifle'ım.
Tek başına
Orası sniper'la düşüyor bile.
O şaka değil miydi ya? Hala
Serdar.
Tek başına alamadın yalnız. Ne Hakan abi?
Çık abi, çık abi. çık, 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 çık,
Ben rifle olduğum için.
İyi pingimiz ya.
Çık abi.
Abi oynayamaz, çık. Oyun başından beri oyun
Leaving, leaving.
Aa beni vurdular.
Tamam anne.
Vurmadılar, gördük sen.
Tamam anne.
Sarı.
Seri R verin beyler oyun bitince. Ver
Sarı bundan sonra.
Ready, ready, ready.
Ferdi abi, Allah'tan.
Abi Gözünüzü seveyim. Ee, böyle gir çık yapıyoruz, o da los sayıyor. Bak los aldık boş boşuna.
Abi bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz.
Olur kardeşim, ben ona çok takıyorum.
Abi ben sana bir tane e, win aldırtırım boş zamanımda.
Pink, pink yüksekse, pink yüksekse çıkmayacağım abi.
Takma.
Pink onda değil. Kökü yapılmıyor Ferdi abi. Bende de var.
Abi oynanmıyor, oynanmıyor.
Oynanmıyor.
Ben diyorum abi. Şu an bak şu an pink çıkarsa eğer çıkarsa
Abi pink varsa oynayamayız. Zaten los alırız.
Ferdi abi direkt yenilmekten iyidir bence abi.
Yok abi yok.
Sen de haklısın da abi bir yandan.
Niye adamlara bedava bir kasalım ya? Adamlar çıksın.
Ben sana bir ara boş vaktimde beş on tane win kasarım abi.
Bir daha çıkartma bizi.
Başka çocuk Mustafa.
Oyna.
Ne işi lan bu?
Acam.
Oğlum salak salak konuşma, hadi oyuna bak.
Sus lan.
Adam sinirlendirecek şimdi.
Cat.
Şu Belonga bakan hiç yok mu? Mübarek.
Cat üstte. Helal.
Belonga benim üstte. C'de alır mısın Barış Bey? En yakın sensin. Lan.
Cat abi.
Drop yedim.
Ya vurdum ya.
Mitte pusmuş, mitte pusmuş, undercat.
Bir tane de B C var.
Drop geliyor.
Ya şuna vur bir tane kafasına ya.
Can, tren.
Tren.
Vurma.
Merdiven var.
Aa merdiven Ali.
Smoke atın abi.
B R X'ten kesecek.
Single.
Abi niye düştük biz az önce?
Vallahi ben Cat'e düştüm.
Alonga yakın değilim ben. Alonga yakın değilim.
Kimse gitmiyor adamlar.
Herkes mide bakıyor şu an. üç.
Cat var açık.
Adam suda, suda.
Ket ket ket.
Ne suyu ya?
Suda suda arkada box.
Su iki su iki. altmış dokuz. Belon iki beyler.
P C.
yirmi altı vurdum. B C B C.
Abi adam nasıl geçti?
Geliyor.
altmış vurdum sarı ona.
Abi daha bizim base geldi.
B C bir.
Biz rush yapacağız abi.
Abi Patriot yasaklansın.
Abi araç gelin. Gidin hepiniz Along gidin. Sen de özellikle Barış Serkan.
Serdar.
Along git.
Bu bak bende de var şu an. Hani beni vuran adam gözüküyor herhalde.
Abi şey C dört bende, ben Along gidiyorum.
Tamam, git, git. Along gidin.
Mid rampa var, mid rampa var.
Along rush atıyor, haberiniz olsun.
Gel.
Smoke'ları atın.
Sen ket iki ket iki. Kete gir, kete gir. Bir tane var. Şu an
Bomba atın.
Rampa.
Tren tren tren. Tren.
Cat var, rampa var.
Merdiven var.
Abi ket iki beyler. Oo olmaz
Biz rush atmayalım. Gene az önceki gibi yavaş.
Abi bu adam nasıl rampa çıkıyor? Seko.
P C geçerse söyleyeyim bak, demin geçmiş de.
Düşürdüm birini.
Boxroom var X seksen bir. Sniper kesiyor hard falan go.
Canım bir.
Siz baksana.
Ya.
Abi ket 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 bir ket bir açıkta. Ket iki ket iki basıyor basıyor. Girişe geliyor girişe geliyor ket giriş. Bizim ket kapıda. Bir daha var Soran bekliyor solda. Ay iyice sol iyice sol Saru. Ha ha tam orada bekliyor. İyice solda bekliyor ama. Yakın sol altta.
Alacağım.
Barış tam önünde direkt kete aynen. Bak bu.
Abi bir acele etmeyin de alayım şunu ya.
Oğlum karnı bu kadar iyi mi oynuyor?
Yok be.
Abi bizim base adam.
Beyler yenilmeyelim ya. Bunları almamız gerek.
Bekle sakin.
Ben öldü. Cat var bir.
Bekle.
C dört nerede abi? Oradan mı bıraktın C dördü?
Alacağım.
Öldü o. Beraber oynayın. Beraber oynayın.
Bu genelde basıyor biliyor musunuz mu? B L olabilir.
Arkaya da et arkaya.
Yüksek ihtimal C dörtte o.
Beraber oynarsanız alırsınız.
Along.
Sinekli.
Along along along.
Tam git C dördü al. C dördü alıp B'ye kurar mısın direkt?
Top mid
Bizim base önüne gelebilir yalnız adam. Bizim base önüne dikkat et. C dördü alırken.
Basıyorum top mid sağ.
Bizim base önü sol. Tamam hadi. Sağ tarafında. Helal. Hakan abi sana B girmeyi deneyelim mi?
Tamam.
Ama bir hard sniper kesiyor.
Tamam smoke'la. Attım ben smoke'u buradan.
Along hiç alınmıyor ya.
B C geçti.
B C geçti ya abi.
Along geldiler. Abi Along almıyorsunuz bak.
Suda geldi. Batır atladı. B C yaşıyor öyle.
Cat var,
Abi su su.
Cat var cat.
Su ya.
Çiki dön dön oradaysa Çiki.
Bir dakika abi.
Bak burada burada benden yukarı çıkıyor. Helal. Öldü su.
Orada Ali.
O da öldü.
Bizim adam B.
B kapı bir öldü.
Bir kişi kaldı. Cat oynuyordu.
Ben bunu Cat'te gördüm ya.
Abi cam tarafında bu.
Cat'te cat'te.
Kete Ferdi abi kete.
Mid atladı galiba.
Öldü.
Bir ses almadınız mı Cat'te ya?
Aldım.
Hakan abi yine öyle yapalım seninle.
Hadi bozmayın abi.
Abi ben pingim çıktı ya.
Ben bekliyorum abi burayı. Burada Hakan abi sağda kutularda.
Ferdi abi girmiyor.
Cat var.
Öl artık lan.
Nerede?
Cat atmış. O kadar vurdum ya.
Sağ mı sol mu?
Sağ sağ.
Bekle. Bek cat, cat girecek var mı? Cat girecek. Herkes Along'a yoğunlaştı şu an.
Ben dur, Geliyor arkamdan biri.
Cat var mı?
Soru.
Boxroom var.
Hakan abi girelim gel.
Cat gördüm bir.
Bekliyor girişte solda.
Cat bir var.
Abi gel gel gel.
Öldü.
Gel Hakan abi. Ben önden
Cat öldü.
Tren.
Trende last tren last.
Trenmiş.
Uçak koşuyor.
Bıçak atacağım.
Yine aynı.
C dört niye bende?
Alon gidin de abi, alon alın.
Birisi geçe söyle.
Rampa rampa mid. Gere de var.
Şu ket karşısına vuralım Ferdi abi. Kete geliyor.
İki tane cat var.
Var mı ket?
Bir tane daha var, bir tane daha. O yine
Öldü.
Serdar
eğilerek oynuyor. Bir tane daha cat var.
G R var girmeyin.
Bakıyorum.
Tren önü. Tren önü Çiki. Helal.
Abi var var Ferdi abi keti.
Cat, cat.
Allah'ım.
Abi bu nasıl oynuyor?
Ee, B, B kapı kaçtı.
Kanser ya.
B kapı kaçtı. Ee, şeyde G R bir var.
Ali smokluyor.
B kapı bir.
Abi, bir şey
Acan bir gidiyor. Acan
Cat öldü, cat öldü.
Bir öldü.
Gere gere gere.
Barış soru.
Ne yapayım?
C dört C dört.
B'ye girdim ben.
Bekleme.
Tam G R G R.
G R de.
Ee, beyler hızlıca A ket yapalım.
Kete üç kişi gidelim o zaman.
Tamam. Ben A, A yakınım.
Saruhan, Barış gel.
Ben C dört bende.
Ben de geliyorum kete, ben
Abi alon git alon git.
Buradayım ben.
Alon gelin abi.
Hakan abi olur, olur onu ya. Alon az kişi gidiyor bu sefer. Biri dönsün ama.
Çok güzel ses yapıldı.
Attım smoke, attım smoke.
olan.
Girdik, girdik, sizi bekliyoruz. Along.
Aa, gir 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 gir.
Dört gel. Dört. Kete arkaya baksanıza. Ben bakayım.
Trene.
Kur, kur bombayı, ben cama bakıyorum. Kur.
Cat'e göre kurdum.
Cat cat cat.
Ket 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 arka. Abi bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Oğlum adamlar haritadan gözüküyor. Bir daha gel.
Acam.
Ket ket.
Oha.
Last cat.
Cat last.
Haritadan gözüküyorlar ya.
elli iki vurdum, elli iki. Helal.
Beni vuran adam haritadan gözüküyor değil mi Barış?
Efendim?
Beni vuran haritadan gözüküyor. Aynı bizim adam gibi.
Gözüküyor gözüküyor.
Değil bence o ya.
C dört oyna.
Serkan keti kessene.
Su su. Hakan abi neredesin?
A long'dayım ha. A long aldım.
Abi suda ne? Seni
Abi cat bir, cat iki, cat iki.
Ferdi abi su. Bizim base bakıyor.
Single iki.
Bir tane daha var, bir tane daha var cat.
Suya indi, suya indi Ferdi abi.
Cat abi cat. Cat.
Helal öldü tamam.
Cat.
Bir daha var single.
Ah. Okey dur. Kette kette kette.
Barış.
E, ket kapı.
Cat girişi bizim giriş. Lan giriş.
Helal.
Bir B yapsak mı ya?
Olur olur olur. E, Serkan sen geriden gelsene biraz.
Nereden geleyim?
Avel ya ne
P C yese söyle.
Aa.
Hala orada, orada, orada.
Söyledi.
A cam.
Arkadan gelecek.
Gel artık.
A cam bir.
Cat.
Abi cam cam cam.
Smoke'lar.
Gir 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 gir, gösterme cama.
Bisi bisi. Nice.
Trump öldü.
Kapı var kapı.
Abi kapıda adam. Küçük camda da var. Sıfır bir vurun.
Kapı gir. Bir tane daha bir tane bir tane.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Karbon aldım lan. Birisi kursun, birisi kursun.
C dört kur.
Beni koru.
İkisin.
Koru koru.
Gel
Boksum boksum.
Helal. Sen seviyorsun ha bunu.
Güzelmiş. Tepe ya.
Beni bununla on kere vurdu herhalde. Geçen oyunda.
Şu ketini düşüreyim ben ya.
Kete geliyorum gel.
Ben de kete giriyorum.
Ben uzakta keseceğim.
Kesiyor ama sıfır bir. Önünde.
Ya bu ne ya?
Geldi.
Geldi ket geldi ket geldi. Bir tane
Bir daha var, bir daha var.
Abi adam çok hızlı hareket ediyor ya.
Kolon bir.
B C var galiba.
Abi destek verin. Ket iki, ket iki.
Aa, mer merdiven.
B C, B C, B C.
Bir daha var. Kolon öldü.
Mustafa merdiven.
Kolon bir, kolon bir. Ket kolon bir.
Burada yapma.
Nereden vurdun lan?
Barış onu vurman gerek. Helal.
B C, B C last B C.
Cevdi getir Soran. Cevdi getir kanka.
Dön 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 dön.
C dört vur. Midi kes.
Barış B C değil.
Sarı nasıl koşuyor?
Kete göre kur, kete göre kur. Ha, direkt kete git kanka sen.
Cat gelecek.
Git oraya tut ya. Cevdet sana göre.
Bence Acem gelecek.
C bakarsın arada. Heh.
Bence cat, under cat al.
Cama niye kimse bakmıyor zaten? Ha.
Geldi. Kolon bir, kolon bir.
Abi,
Cat.
Helal.
Helal be.
Açtı geri.
Devam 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 hadi.
Ama kedi tutuyor. Kedi direkt kaçıcını aslında biliyor musun?
Cat, cat'e dikkat edin aynen.
Boxum sniper.
Abi cat iki. Biri basıyor hem de hem şeyle. Cat iki ya da üç.
O merdiven kesiyor çünkü üstte de var.
Oğlum. Aynen çok güzel bomba attım.
A iki.
Info.
Bir tane merdiven, bir tane tren.
Ağzın bakan yok bu arada bizden.
G R var.
G R nerede?
A cam tarafı.
Öldü öldü.
Cat'i cat'tekini düşürsene, cat'tekini düşürsene.
Ağzın bakan yok bak Barış.
Sarı gördü o seni ha.
Abi ya eksi seksen altı var bir tane. İki tane cat var. Öldü.
B kapı gidiyor. doksan dokuz. E, mitte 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 under cat. Under cat.
İki tane A var.
Önünde kolon bir.
Water bir. Bir de kesiyor. Geliyor B C geliyor B C.
Single, single.
Önünde. Direkt kes görürsün. Helal. Bir daha geldi, Alttan, alttan geldi.
Bir, bir tanesinin doksan dokuz var.
B long'dan, A long'dan.
Rampa, rampa.
Heh. Helal.
Birinin doksan dokuz.
Arkanı, arkanı kolla.
Ha.
Bir daha Z S gelmesin.
Değil beş. Bir el daha alalım. beş olsun hadi.
Ben alon gidiyorum.
Abi keti düşürürsek güzel olur.
Serdar. Belok'tan gelip kapıdan girelim.
Undercat iki.
Abi beni bekle istiyorsan. Gireceğim Tamam.
Kapı gireceğim ben.
Ben bekliyorum burayı.
Cat.
Çıktı buradan bir tane keklik.
Cat.
Sarı gözüküyor. Kesiyor bak.
Cat bir dakika.
Dönüyorum ben.
Abi açılayım der. Cat kapı kapı. Cat girişi.
Cat girişinde.
Hemen sağda. Oturdu bombaya. Açıldı açıldı. Helal öldü. Başka bilmiyorum. Helal.
Nerede bu adamlar lan?
Ee, A site'de bir var.
Tamam öldü tren.
Oğlum merdiven merdiven.
Merdiven.
A merdiven, A merdiven. Pusuyor. Biri de A camda.
seksen dört yedi.
A kolon bir, merdiven bir. Önünde sıfır bir. Helal. Tamam, Az canı kaldık.
Bir tane daha.
Kolon bir.
Sarı o sende.
seksen dört yedi, on altı canı var.
Helal.
Helal be.
Tamam sekiz beş takım değişecek hadi.
Bir anda çıktı ha önüme.
A'ya bakıyorum ben.
Tamam.
Cat var mı çıkacak?
Ben B'deyim.
Yoksa ben gideyim Cat'e. Bak Tamam.
Ben oynayacağım ben ben, ben oynayacağım.
Along
Ben B. B bombalar geldi.
Abi yetmiş dokuz vurdum. B long'da iki. Biri giriyor abi.
Abi kutunun üstüne çıkamadım. Ee, top mid iki, top mid iki.
Var.
iki. Bak B C'den iki kişi ne gelecek Saru?
Saru bir tane daha var top mid'de.
B C, B C.
Mid atladı, mid atladı.
Cat'e bak.
doksan iki doksan iki doksan iki mid doksan iki.
B C geliyorlar.
Girdi. Öldü.
İki tane.
Bir tane water vardı.
iki B. iki B.
B giriyor, B giriyor.
Sakin.
üç üç.
üç bir low yetmiş dokuz.
Girdi adamlar.
Serkan sol sana bakıyor.
Abi ya.
yetmiş dokuz hala.
Helal.
Sol yakın boksum.
Box'un dik.
Low bir low.
Barış sol.
Low.
Helal.
yedi yedi ya.
Değil ya, bu değil.
Bu değil miydi?
Ali kutunun kutuda kutuda bir var.
Değil bu.
Batır elli Batıra.
Tamam.
Low, low kalan kaç canı kaldı?
Of.
Batır elli Batıra.
yirmi bir canı kaldı, yirmi bir canı kaldı.
Geri girdi boksuma. Girdi boksuma girdi.
yirmi bir canlı.
Boksum da hala.
yirmi bir canı kaldı. Koplan vurabilirsin.
Geçti
Geçti gördüm.
Side'da.
Çiki bence direkt git sola geçirme onu Çiki.
Geçirme geçirme neyse. Geç.
Nice nice. Problem hadi. sekiz altı hadi.
üç kişi aldı ya.
Ben bir de ha.
Vermeyelim abi şey oyunu ya. Bravo.
Belong belong belong. Bisi. Bisi kalabalık. Ulan
Birine bayağı vurdum.
Kimse bomba attık aynı yere.
Serdar.
Bu ne elindeki?
Al. Senin olsun.
Basisi var ya.
Dikkat.
Cat karşısı mı sıkıyorlar size?
Alonga bakma, Alonga bakma ben varım.
Kendi base'inde camda var, camda camda.
B bir girdi. iki üç.
Gözükmüyor. B diyor lan B.
Ee, cat kap cat öldü öldü öldü.
B yok mu?
B B C e, vardı.
Ali seni bilmiyorlar ha.
B Bir kişi kaldı bir kişi.
Ali dikkat et önüne. Serdar burada.
Yo beni bilmiyorlar, ben adam vurmadım.
Helal be. Serdar midden bir kaçışım var var ya.
Beraber kaçtık ya.
Dur ben mid'e bir çıkayım.
Ben bir sniper daha alayım. B rush yapabilirler. Ya da A'ya.
Bence A ya.
B var, B var.
Var mı Ali?
Var var. Uzundan kesiyor ama.
Cat girdi.
Alo Cedet Arnold açıkta.
Of ya, havada vurdum ya.
Bir tane kendi base'i var.
Cedet Arnold açıkta.
Kendi base'i.
Gelin Alonga gelin.
Sarı kendi bir dikkat.
Sağda pusuyormuş ya Belong'da. Ge oynadı geliyor Belong.
B long değil mi?
Ali, Ali oraya kes.
Longa mı geliyor abi?
Geldi B C geliyor.
Öldü. B C diyor B C.
Sonradan Belong. Dostum öldü.
<laughs>
Nice.
Lan.
Öyle bir yerde durdun ki.
B B.
B bombalar geldi.
Var bayağı var bomba.
Abi B C eksi elli beş. İki tane B C var. Biri suya gidiyor. Üç B C. Bir su, iki B C.
Ee, top mid, top mid, top mid.
B C.
Ee, açılıyor. Top mid'de. Ee, cat, cat başı.
Su var da. Su var da.
Cat başı bir.
B C de var, B C de var.
Kapı bakan yok.
Bir de bakıyorum. Bir de bakıyorum. Tamam.
Serdar sol, sol tarafta.
Geldi Baksun bir girdi. Baksun bir sadece bir. B girdi.
Helal. Çiki dikkat et burada.
Abi Underkit'te adam, Underkit'te. Bizim base'te Underkit. Merdivenin arkasında pusuyor, kutuda pusuyor.
Mustafa Ali çık
Underkit'te hala. Underkit'te kutuda pusuyor. Çiki sol, sol, az da sol. Oradaydı, nereye gitti bu?
Oo doksan bir. Acam acam indi, acam indi.
Adam B geldi bir tane ya.
Helal.
Tam B'de last.
B nokta.
Kim bu? O ne?
Site değil değil mi?
Soluna dikkat et soluna.
B long tarafında. Bu A'ya dönecek bence.
Dönmüş o ya.
Ya basaya geçti.
Emin değilim ama sanki midde gördüm. Emin değilim.
Şey karakteri mi?
Mavi bir karakter vardı. Mavi.
Pembemsi karakter gördüm ama. Tamam tamam. Burada burada. Oğlum.
Cat gitti cat.
Helal lan.
Tamam çok güzel.
elli beş vurmuşum.
Eline sağlık.
Ne güzel vuruyorsun lan öyle çiki.
Kimseye söylemeyin.
Gizli bilgi.
Videoda gözükecek ama.
Alon.
Var mı?
Var, flash attılar.
Yok.
Ferdi abi geri çık istersen kesiyoruz.
Ha, hiç göstermiyor ha. Adam ketten geliyor az önce bak dikkat edin.
Kete bakan var değil mi?
Ferdi abi az daha.
Nice.
Ha helal, helal olsun lan sana. Lan bravo lan sana. Her şeyin tamam.
Cat bir, cat bir. Extens cat'te.
Cat abi. Cat.
Extens cat'te. Top mid sağ var. Top mid sağ.
Cat'te
Last cat, last cat.
Cat cat.
Bıçak gir, bıçak gir, bıçak.
C dört burada lan.
Allah bravo soru. İyi oldu ha PlayStation.
Cat Cat dikkat, cat dikkat.
Belong yok.
Along'u ben aldım.
Cat bastı. iki üç bastı.
Abi Belong basıyor ya.
Cat, cat, cat.
Bu Şahin Bey bıçak deniyor Ferdi abi midden. Vurdum.
Neresine belong?
Abi Belong açıkta.
Basis tarafı.
Kim mid kapı bıçak bekliyor.
Mid kap bıçak diyor bak.
Basis
Bıçak aldım lan.
Basesi diyor, basesi diyor.
yirmi vurdum.
Belong
Rampada, rampada.
Siz hata yapıyorsunuz. Niye bıçak vurmadınız ki ona?
Harbiden ya.
İki kere bu bıçak geldi böyle bıçak vurdum.
Helal, çok güzel. Son elimiz hadi.
Onlar da bıçak atmayı oynayacaklar.
Şahin Bey de bıçak değil. Hani bıçak atmayı oynuyorlar. Sakın bıçak yemeyin beyler. Bir elini çaldı.
Bana şu iki kill dedim de otuz k yapayım ya.
Lan oğlum bloğunuza öldüm ha. Aa.
Oğlum bir dakika.
Ee, cat girdi, cat girdi, cat girdi.
Öldü.
Abi cat karşısında bir. B C, B C, B C, B C, B C.
Bravo lan Saruhan.
B C, B C.
Alonk yok, alonk yok.
B C diyor bak.
Tam, e, vurdu galiba, vurdu galiba abi.
Kendi basisi vardı, kendi basisi.
Ben B tutuyorum, B'ye bakmayın.
Tam kendi base abi.
Abi hepiniz B oynuyorsunuz bak.
Gitmeyin. Ya ben tek başımayım B'de ya.
Tamam ben A'ya bakıyorum.
A, e, Hakan abi belong demiş, gideyim ben. Bir de gidiyorum. Gel, gerçi bıçak
A long gelir bu bak.
Evet.
Ali A long'a bak, boş ver keti.
Kete ben bakıyorum.
Adam var. Top mid.
Sağ sol.
A diğeri dışarıda.
Tam sağ geçti.
Çardak.
Top mid sağ.
Bir sniper şeye geçsin, A'ya geçsin.
Çardak, çardak birde.
Barış geç içe şunu düşür.
Nerede?
Çardak
En soldan bakıyordu en son, en soldan.
Ben onu istiyorum. Sıkıntılı olanları bıçak.
Cam tarafını kesiyordu.
Cat, çardak bir.
Çardak sol. Oy.
Adam ya.
Çardak sol, Ali geliyor.
Belong giriyor, Bosrum. Geri döndü, B C atladı.
A long geldi. A rampa.
B C bir kapı geliyor.
Bir daha var.
Kapı geliyor, bir kapı.
Bir tane daha var, çardak, çardak.
sol.
Çardak bir daha var, gösterme.
Biliyorum kanuni orada.
Ya ket geliyor ya burada.
Güzel hakemmiş Ali abi.
Kete gitsene kanka bence. Serice.
Ha cat var ha.
Adam A'ya gitmiştir kete.
Benim sesim de o ya.
En zor olanı yaptım, bravo. Önüne çıkabilir yani. Seni kesebilir buradan. Bak önüne. Heh. Helal lan sana. E, e, kolon.
Cat birinci kolon.
Vur onu be. Helal.
Nice be.
Lan doksan iki lan doksan iki.
Nice nice nice.
Güzeldi güzeldi.
Evet.
<laughs> Sarı.
Midi smokelayın, midi smokelayın.
Atın sumo da. Bıçak at.
İleri doğru smoke'layın.
A B olabilir.
B'ye bakıyorum ben, B'ye bakıyorum, rahat olun.
Ferdi abi arkandayım ama.
Aha. Şeyde orada orada Serdar sana bakıyor. Oturdu bombaya Serdar. Tam kutuda.
Kalabalıkmış.
Lan!
B var mı?
seksen beş Ferdi abi nasıl oturdu?
Abi oturdu bombayla.
Allah bombayı kendime attım.
Info.
seksen beş geldi geldi.
Lan üç canım var zaten ya.
Abi Along. Serkan bir low.
Serkan açık oynama.
Lan kesti geldi, Along geldi Serkan.
üç along üç, biri sinek döndü. Saru sana dönüyor.
Bakmıyor ki.
Saru sinek geldi yakında solda.
Bir daha var. O da öldü tamam.
Tamam buydu.
Lan cat ya, cat cat.
Uy. Kette kette.
C dört rakete.
C
Helal.
Evet bizim tarafta bak, A tarafında kette. Kolon iki tarafta. Top mid sağa baksana Ali. Top mid sağ. Ha, azıcık sağa bak.
Along geldi.
Midin önü.
Along abi adam.
Öldü Along.
Bu, bu da along ha herhalde. Bu da along olabilir.
Base tarafı bence. Bakın değerli.
Bıçak atabilir. Bu bıçağı oynayacak.
Bıçak yemeyin. Nerede? Base önü.
Aynen. Top mid sağ. Helal.
Bir ölmüyor ya, altmış iki vurmuyor.
Almadık.
Port deyin hemen ya.
Post kimde ki? Onlarda mı?
En çok ben eğlendim.
Onlar da.
Çıkarlar biz şimdi ok diyene kadar.
Çıkar bunlar ya. Soru işareti koy. Çıktılar zaten.
Ama bir şey yazmış da.